Yaşım 93 yaşındayım. Güneş vurur eritir güneyinin karını. Ne mutlu olsun ona her gün gören yarini. Yarımı koydum yola, gözlerim dola dola. Ey gözler ne dolarsın, yar gidiyor İstanbul'a. Nasıl aldım bunu öyle gittik koşuya orada. Kız gidiyordu obasında orada ipini kestim. Ya, sepet vardı arkasına. Ta oradan çıktım ben. Gittim çok o yana, peşime bize geldi. Attılar üzerime. Vurdum onlara bir tekme, düşürdüm onları aşağı. Ben de gittim. Bir şey, gittik ona şuraya. 40 sene, 48 sene evvel Alkoyuna yayla yapardım. Baktım, verdim kurbanlara. Şimdi 5-6 senedir inek saklamıyorum, yapamam. Tamam, çiçek alayım. Halam hiç. Babamla kan kardeşliği. Onu zorla çektiler de kaçtı. Babamın yanına sebelendi. Babamla kan kardeşliği ettiler. Ondan babamdan Kavali Alişçi. Atma türküyü atarım, yüreğini yakarım. Eski çarıklarımı Tayyip'e takarım. Kızıllıklar da geçti oğlum, hepsi geçti. Bu dünya geçti bizden, öteki de şüpheli.